Yeni videoya hoş geldiniz. Bir de ben bir şey diyeceğim. Sürekli bir şey fark ettim. Video editlerken hep buraya S veriyorum. S, S, S falan. Siz de fark etmişsinizdir bunu. Bu konu nasıl düzeltebilirim bilmiyorum. Ama elimden gelen her şeyi yapacağım bunu düzeltmek için. <laughs> Her neyse. Yeni videoda görmüş olduğunuz gibi bir tane M dördümüz var. Heritage Edition. Heritage Edition nedir? Eskiye hitaben yapılan bir B M W modeli. Arabada lazer far yok, head-up display yok, parking sensör yok. Farkı nedir? İşte böyle tavanda üç tane M çizgisiyle geliyor. Koltukları farklı. Koltuklarda Heritage Edition yazıyor. Şurada Heritage Edition yazıyor. E, Değişik bir paket. Hani mantığı var mı bilmiyorum. Her neyse ama aracımız komple Stage iki crank up falan yaptık biz bu arabaya. Downpipe, intake, charge pipe'lar, mid pipe mevcut. Yazılımımız mevcut Stage iki. Ee, ön süspansiyonda bir ses vardı, onu düzelttik. Süspansiyon arızası halledildi. Burada bir tane Levante G T S'imiz var, Maserati. Bunda da bizim West Racing High Flow downpipe'larımız mevcut ve Stage iki yazılımımız mevcut. Derken yanında bir Audi S beş. Audi S beşimiz geldi. West Racing downpipe'ımızı takacağız. Downpipe'ı göstereyim hemen size. Ama ondan önce içeri girince gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir? Bu nedir, bu nedir, bu nedir? Bunlar beadlock jantlarımız, drag jantlarımız veya roll racing. Arabamız bin beygir üstüyse, çok sarıyorsa on sekiz inç. Bunlar G seksen modellerine M üç, M dört, M ikiye uyan beadlock jantlarımız on sekiz inç. Arkalar on sekiz çarpı on bir, önler on sekiz çarpı on. Kendi markamız West Racing. Komple C N C machined. İki parça. Bu, bu parçası ayrılıyor. İnanılmaz duruyor bence. Bunları ben M dörde yaptırdım ama bunları satıyorum. Kendime başka şekil yaptıracağım. Eğer isteyenleriniz varsa üç bin dolara satıyoruz komple setini. Gayet makul bir rakam. üç bin dolar komple set için. Bütün civa vidalarıyla ve gerekli işte center cap'tir vesaire hepsi geliyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi Audi S beşimizin downpipe'ı var. Şimdi bunu takacağız. Araca Stage iki yazılım update yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir beynimiz durmakta. G T üçün beyni, G T üç R S'in. Bu G T üç R S'i biliyorsunuz. Bir önceki, iki üç önceki rally videosunda görmüştünüz. Sesi inanılmazdı. E, hatırlıyorsanız demiştim geri gelecek araba, M F için yapacağız diye. Şimdi müşterimiz dün bıraktı aracını. Arabanın sesi inanılmaz hala da <laughs> Sürer, sürerken bayağı böyle keyifli sürüyorum ve bunu şimdi daha çok göstereceğim size. İçeriden falan da çekelim arabayı sürerken. E, biz bu araca ne yapıyoruz? E, üzerinde aracın komple kendi sistemimiz mevcut. West Racing e, headers'lar ve egzozumuz mevcut.
Ee, araca Stage iki yazılım yapmıştık. Tek bir map vardı. Şimdi araç geri geldi ve e, onu biz map switching'e çeviriyoruz. Map switching nedir? Map switching e, çok güzel bir özelliktir. Çoğu firma yapamıyor. Yapan bir iki tane firma var. Biz de onlardan biriyiz. Araca biz custom coding yüklüyoruz beynin içerisine. Ve arabanın cruise kontrolünden mapleri değiştirebiliyorsunuz. Farklı dört tane map veriyoruz. İster beş tane, ister dört tane, ister üç tane. Bu arabada üç tane mevcut. Ee, işte atıyorum Stage iki e, Burble falan istemezseniz tek bir map oluyor Burble'sız, sessiz bir şekilde. Map iki Burble, işte Pops and Bangs falan. E, Map üçte Flame oluyor. Hani sürekli Flame map'te gezmiyorsunuz. Ve sürekli Pops and Bangs olmuyor arabada. Ee, çoğu zaman insanlar bunu istemiyorlar ki haklılar da, bazen böyle gerçekten sıkıcı olabiliyor. Ee, üç beş gün sürdükten sonra. Anlık böyle saniyeler içerisinde arabayla durmadan veya flashlamadan veya beyni tekrar sökmeden anlık değiştirebiliyorsunuz sürerken. Çok güzel bir özellik. Şimdi göstereceğim size. Onun update'ini yapıyoruz bu araca. Ee, bu çoğu araç için geçerli. Porsche, Mercedes, B M W'ler, Lambo'lar, Ferrari'ler, McLaren'ler. Bunları sürekli biz yapıyoruz. Ee, tabii ücreti ona göre değişik oluyor. Normal tek map'e göre daha fazla bir ücreti var. Yani şimdi göstereceğim birazdan size nasıl çalıştığını sistemin. Bir çıkar Porsche'yi süreriz bir bugün. Ee, onun haricinde yeni bir R S üçümüz var. iki bin yirmi dört R S üç. Arabaya komple egzoz takıyoruz. A W'den egzoz takılıyor komple. Ee, intake sistemi takıyoruz. Bakalım ses nasıl olacak, bunu da dinleriz bitince. Muhtemelen bu videoda Porsche'ye doyarız, sesine doyarız diye düşünüyorum. Bakalım bugün biterse araç, e, üzerine çalışacağım. Onun haricinde burada bir tane titanyum egzozumuz mevcut. McLaren G T için müşterimizin bu lokal müşterimiz gelecek. Downpipe'da takacağız. Aracı, bur-, aracı şu an serviste, McLaren'de bir tane bir sorunu varmış galiba, onu yaptırıyor. Bitince bize getirecek. Yazılımımızı yapacağız, egzozumuzu takacağız. Burası jantçı oldu ha bak. Buna R sekiz almıştım. Öndeki B B S'leri arka tarafa eşleşsin diye. Twin turbo planımız vardı biliyorsunuz. Ee, onun için arkaları böyle yaptırmıştım. Bu şekilde Westtuned falan yazıyor burada. İşlemeli şekilde. Bunları satıyorum bu arada. R sekiz Huracan'a uyuyor bu iki, iki arka isteyen varsa. Satılık bunlar. Görmüş olduğunuz gibi haftaya bu şekilde başladık. üç beş tane projemiz var. Bir de Golf sekizimiz var dışarıda, onu gösterecektim size. İnanılmaz işler yapmışlar. Araç burada bir başka bir dükkana gidiyor. Arabanın her yeri, e, vidaları gevşek bırakılmış, eksik yapılmış. E, müşterimiz de bundan şüphelenmiş. Adama demişler ki şunu taktık demişler, takmamışlar. Müşterimiz de bunlardan şüphelenmiş. O taktık deyip takmadıkları şeyi görünce bize getirdi arabayı. Arabanın dokundukları her yer gevşek çıkmış. Onu da göstereceğim size. Belki Jose'nin gönderdiği bana videoları koyarım buraya.
We got a missing bolt.
Ah, the ten millimeter.
İnanılmaz yani gerçekten. Her neyse, bugün Volkswagen Audi grubu çalışıyoruz. Golf sekizimiz var, Golf sekiz R var, R S üçümüz var, Porsche G T üç R S'imiz var, S beşimiz var. Bütün Volkswagen Audi grubu burada. <laughs> Bir tek Bugatti eksik. Bir de bu videoda bahsetmek istediğim, şimdi yeni bir arkadaşımız geliyor Türkiye'den buraya. Kendisi Westtuned bayiliği aldı. Türkiye'den bana ulaştı, dedi ki ben Westtuned bayiliği almak istiyorum, nasıl yapabiliriz? Kendisiyle görüştük. Avukatlarımız mevcut. Onlarla beraber görüştük kendisiyle. İşlemleri başlattık. Yaklaşık dört aylık bir beş aylık bir süreçti. dört beş ay içerisinde gitti, vizesini aldı ve Amerika şu anda geliyor. Yolda kendisi şu an. Muhtemelen bir sonraki veya iki sonraki videoda göreceksiniz kendisini. Kendisi anlatır süreci nasıl olduğunu. E, gayet kolay bir süreçti. Vizesini aldı. Çünkü Westtuned bayiliği aldığın, aldığından ötürü kendisi yatırımcı vizesi alabildi. E iki vizesi nedir? E iki vizesi burada iş yaparak e, alabileceğiniz bir vizedir. Ama işte belirli bir işe başvurmanız lazım. İşte Westtuned bayiliği gibi. Eğer Westtuned bayiliği almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Bayilikleri veriyoruz. Amerika içerisinde, Avrupa'ya vesaire. Ve bu vesileyle E iki vizesi alıp Amerika'ya gelebiliyorsunuz yasal bir şekilde. İşlemler çok gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. Hiçbir E, aksilik olmadan Ramazan Bey dört beş ayda gibi bir sürede vizesini alabildi. Bu videoda da bunu belirtmek istedim. Eğer böyle bir düşünceniz varsa, bayilik istiyorsanız gibi. Aynı zamanda Westtuned bayiliği aldığınızda West Racing firmasının e, yapmış olduğu ürünlere de indirimle ulaşabiliyorsunuz. Hem sattığınız parçadan kar yapıyorsunuz, hem e, takarken kar, kar yapıyorsunuz, hem de yazılımlardan kar yapıyorsunuz. E, zaten firmamız yaklaşık beş yıl aşkın bir süredir Amerika'da gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Zaten çoğu kişi bu, bu süreci canlı izledi kendi gözleriyle. Böyle düşünceniz varsa dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz. info at westtuned nokta com'dan veya WhatsApp numarası eklerim buraya, oradan yazabilirsiniz. Ee, ama gerçekten bunu yapmak isteyen kişiler yazsın. Çünkü bazen ben Instagram'da paylaşıyorum. Yani onlarca e-mail geliyor, mesaj geliyor. Ee, sırf sadece böyle merakından sonra bilgi almak isteyenler de var. Bunu gerçekten isteyip hazırsanız maddi ve manevi olarak o, o şekilde yazın ki ikimizin de zamanını harcamayalım boşa. Çünkü bu dediğim gibi oyun, oyun değil yani gerçekten böyle bir düşünceniz varsa gerekli ücretleri ödedikten sonra buraya gelebiliyorsunuz sıkıntısız bir şekilde. Artı bir yedi yüz seksen bir sekiz yüz elli dokuz altmış sıfır altı numaradan WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar size dönüş yapacaktır. Gerekli bilgileri aldıktan sonra, eğer ciddi olduğunuzu anladıktan sonra ben veya işte avukatlar aracılığıyla size bir toplantı ayarlayıp görüşebiliriz, detayları konuşabiliriz. O şekilde. Bu bilgi de verdikten sonra şimdi ben Porsche beynine update'ini yapayım. Aracımıza takalım. Size bu cruise kontrolden nasıl mevsim için yapılıyor onu göstereyim. R S üçümüzün egzoz sökülüyor. Şöyle göstereyim.
Müşterimiz A W firmasıyla gitmiş. West Racing almış abi. Üzüntümüzü buradan kendisine belirtiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane burada rezonatör var. İki tane burada rezonatör var. Arkada kocaman bir muffler var. O yüzden sesi bayağı etkiliyor bu. Azaltıyor sesini. Şimdi biz komple düz boru yapıyoruz. Arkaya kadar. Arkada da iki tane küçük muffler olacak. Valve'li. Samuel bununla uğraşırken burada S beşimiz. Jose downpipe yapıyor burada. Downpipe da direkt şey gibi bak. Boynuz gibi duruyor. Orijinalini göreceksiniz. Kocaman o da. Bunun içi boş komple düz boru. Stage iki için gerekli olan bir parçamız. Turbo rahat rahat nefes alabilsin diye. Görmüş olduğunuz gibi O E M turbo burada. O E M downpipe burada. Kocaman. Şimdi biz bunu West Racing ürünüyle değiştireceğiz. Ve heat shield'lı bizim ürünümüz gördüğünüz gibi. Isıyı motor içine çok vermesin diye heat shield mevcut etrafında. Evet, egzozumuz takıldı şu an. Görmüş olduğunuz gibi komple düz boru. Buradaki iki rezonatör iptal oldu. Ortadaki rezonatör iptal oldu. Ve sondaki büyük muffler yerine iki tane ayrı ayrı sağlı sollu değil, yok bir taneymiş aynen. İki tane değil. Büyük muffler çıktı ve tek buraya küçük bir tane susturucu geldi. Valve'ı kapatınca buradan devam ediyor. Açınca muhtemelen direkt düz boru oluyordur. Eski egzoz burada. Görüyorsunuz üzerindeki susturucuları. Şimdi aracı aşağı indireceğiz. Intake takacağız. Intake de burada. Integrated Engineering intake geliyor. Karbon. Birazdan tam gösteririm aracı takınca. Sesini dinleteceğim şimdi, yolda bir çıkar gazlarız. Yes. Evet, intake'imiz de bu şekilde stok. Şimdi karbon intake'imizi takacağız. Göstermiş olayım size. Gayet plastik, kötü görünen bir intake sistemi kardeşim. Şimdi biz düzelteceğiz. Birazdan göstereceğim size nasıl olduğunu. Egzozumuz bitti gördüğünüz gibi. M dördümüz de gidiyor. Gayet güzel. Birazdan Maserati'nin sahibini de arayacağım. Bu da gidecek bugün, bir aksilik olmazsa. S beşin downpipe bitiyor. Downpipe'ı göstereyim size ne durumda. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu güzelliğe bak. Çat diye oturmuş. Sıfır sıkıntı. Stok downpipe'ını söktük. Fitment harika abi. Hiçbir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi. Dört dörtlük.
Bu da bittikten sonra Stage iki update'imizi yapacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. S beşimiz bitti. Downpipe'ımız takıldı. Yazılımımızı update yaptık. Stage iki. Bakalım sesi nasıl değişmiş veya değişmiş mi? Bazı arabalar downpipe'la çok etkiliyor. Bazıları e, hiçbir şey değişmiyor neredeyse. Bakalım bu nasıl olmuş. Arabalara sığamamam yine bir etken oldu. Modunu değiştirelim. Yani sessiz hala daha sanki bir tık. R S üçü gördünüz, çok büyük bir e, kazan var arkada bunlarda. O yüzden e, çok aşırı ses değişimi olmuyor. Ama sürerken yine ben hoşuma gidiyor benim açıkçası. Şimdi size dinleteyim. Ondan sonra da R S üçü süreriz. Gayet iyi. Levante. West Racing downpipe'lı sesini duydunuz. Gayet güzel. Bir de high flow bunlar şu an, yani catless da değil. Her neyse. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tavşan var önünde, rabbit. Ha, bu arabayı kasap gibi biçmişler. Bize geldi araç. Düzelttik. Şimdi size göstereceğim. Bu arada Golf R kendini açmış. İçi içi gayet güzel ama bu çok ekran aşırı karışık geldi bana. Tabii inan, yani eminim çok kolaydır da ilk gören biri olarak, ilk defa binen biri olarak e, bu ikinci yok ilk, ilk Golf R'a binişim aynen. Daha önce bir G T yapmıştık sekiz. Ekran benziyor zaten göğüs. Şimdi bu araba bu araba neler yapmışlar bilseniz var ya. Intake takmışlar, tamam mı? Bu hep bildiğiniz sallanıyordu burada. Şuradaki clamp, turboya giren e, clamp sallanıyordu olduğu yerde.
Adama demişler ki biz motor kulaklarıyla şanzıman kulağını upgrade yaptık. Hala stok. Adam iki bin dolar para vermiş. İnanılmaz yani, e, yay takmışlar. Yaylar hep yayı takarken sökülen bütün vidalar hepsi loose şekilde yani. Sıkı değil, gevşekti. E, alt e, egzoz downpipe yapmışlar. Downpipe'ın şeyini kesmişler. Oturması gereken yeri kesmişler. O e, demir kısmı habire arabanın şasisine değiyor, zırıltı yapıyor falan. Böyle rezillik yani araba. Başlı başına Dur. Araba başlı başına hayal kırıklığıydı. Tabii biz bu kadar kötü olduğunu bilmiyorduk yani. Dokunmaya başlayınca e, fark ettik. Sonra arabadan on milimetre soket çıktı. Yani inanılmaz. Hatta bu Jose falan biz bir şoka girdik. Ne gördüğümüzü şaşırdık. Hani nasıl iş yapıyor adamlar diye. Size bu videoları koyacağım. Jose'nin bana gönderdiği videoları üzerine çalışırken arabanın. E, arabaya biz C B dört taktık. C B dört biliyorsunuz. Piggyback. E, iki bin yirmi beş olduğu için araba kilitli hala, yazılım yok. O yüzden downpipe'den dolayı check engine de var. Arıza ışığı yanıyor downpipe'den dolayı. Görüyorsunuz zaten sağ tarafta. Bak bu araba stok ha, sesi böyle. Kesiciye girdi amma. Vites attım mı atmadı kanka vitesi. Suç bende değil. D S G'nin suçu. Gayet güzel ha gidişi. Patır kütür oha. <laughs> Vuruldum amına koyayım. R S üçümüz de intake takıldı görmüş olduğunuz gibi. Komple karbon, önde kapağımız mevcut. Intake'e gidiyor. Integrated Engineering'in intake'i bu. Komple turbo giden boru da karbon. Gayet güzel. Bakalım sesi nasıl oldu. Biliyorsunuz egzoz da taktık buna. Cold start yapacağız. Evet, valve'ler çalışıyor.
Bir otozona gideceğiz. Dükkana bir şey lazım. Orada arabayı test edeceğim. Yani üç yüz beygir Golf R yapıyor. üç yüz doksan bu yapıyor ama tabii ağırlık da var. Bilemedim. Fena değil gidişi. Yani yavaş ama stok araba için. Dur bakayım, konfor alayım. Egzoz sesi nasıl oluyor? Evet, bayağı fark var. Egzoz valfleri yine sürüş modlarıyla ayarlanıyor. Kardeşim B M W alın be. Bunları almayın, kurban olayım size. Hem modifiyesi kolay oluyor, hem keyifli, daha keyifli, yanlıyor ediyor. Evet, son videodan sonra iki gün geçti. İnanılmaz e, yorgunum. Ev taşıyoruz iki gündür. Belim ve ayaklarım paket durumda. <laughs> Ama bitti, az kaldı. E, bugün cuma, dükkanda son günü. Porsche'miz bitti. Hatırlarsanız mevsim için yapmıştık, zaten gördünüz biraz önce. E, Ramazan da geldi. Bahsettiğim e, yeni e, Westtuned bayiliği alan E iki vizesiyle gelen kendisi. E, arkadaşımız da burada. Kendisi de dün geldi. üç beş ay biz de burada <laughs> öğrenci kişi. Ne zaman hazır hissederse kendini ona da bir yere yer açacağız ve orada artık faaliyete geçecek. Instagram'da bir postlar yaptım dün. Story attım birkaç tane. Westtuned bayiliği almak isterseniz bize iletişime geçebilirsiniz diye. Ya inanılmaz e-mail ve WhatsApp'tan ulaşanlar var. Muhabbet yazan da var maalesef. Ee, o yüzden sınırlı bir kontenjan var. iki bin yirmi beş yılı için beş kişilik yer var sadece. beş e, şube için yer var. E, şu anda işte görüşüyoruz insanlarla. Ciddi olanlar da var tabi aralarında. Gerekli elemeler yapılıp e, kişilerde çalışmaya başlayacağız. Her neyse, şimdi Maps'i için göstereyim ben size. Aracımız dokuz yüz dokuz bir nokta iki dokuz yüz on bir G T üç R S. Westtuned kardeşim gerekeni yaptı. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu şurada cruise kontrolün aktif olduğunu görüyorsunuz. Bunu kapatıp açıyorum. Bunu açınca devreye giriyor. Mesela bu devredeyken kolu aşağı doğru ittiriyorsunuz. Hız sabitleme kolunu. Şimdi kaldan bire çıkacak, göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bunu ittiriyorsunuz. Map iki, üç şekilde böyle.
Anlık tune'u değiştirebiliyorsunuz. Bu arada arabada Map bir sadece doksan üç oktan Stage iki, Map ikide Burble mevcut. Map üçte de Flame, daha agresif Puffs var. Müşterimiz bunu böyle yolda giderken anlık değiştirebiliyor. Hangi map'te kalmak istiyorsa onu onaylamak için aşağı ittiriyor ve o, o map'e kaydediyor. Şimdi göreceksiniz, normal dönecek. Evet, şu an Map ikide. Eğer hangi map'te olduğunuzu unuttuysanız ve görmek istiyorsanız aşağı indiriyorsunuz tekrar. Şimdi kazanacak ikiye gidecek. Son map'i gösterecek. Bu şekilde. Ee, arabanızı tekrar tekrar flashlamaya gerek yok. Ee, bunu direkt O E M Bey'in içerisine yüklüyoruz bu coding'i. Ee, dediğim gibi bu e, sadece bunu yapan üç dört tane firma var. Bir de biz de onlardan biriyiz. Çoğu araba oluyor. Genelde egzotikleri yapıyoruz bunu. Ee, o şekilde. E, tabii bunun ücreti normal yazılımlara göre daha pahalı. Çok fazla zaman aldığı için. Ben yaklaşık beş gündür bu arabayla uğraşıyorum. Şimdi çıkıp süreceğiz. Size dinletirim sesini. Araba inanılmaz çok başarılı. Siz de bunu duymanızı istiyorum. Biraz çıkıp süreceğiz. Her şeyden emin olmam lazım müşteriye, ver, müşteriye vermeden önce. Teslim edeceğiz. Videoyu da burada kapatacağım. Bu arada Ramazan da burada. Yolculuk nasıl geçti?
Süper. yirmi yedi saat.
Ha, iyi miydi? yirmi yedi saat.
<laughs>
Biraz tabii sıkıntılar yaşamış yolda gelirken. Ee, uçak rötar yaptı Boston'dan buraya gelirken vesaire.
Evet, dört kere rötar yaptı.
Evet. Süreç nasıl geçti? Bize bir anlat.
İyiydi, bayağı hızlı oldu yani. Beklediğimden çok hızlıydı. Çok yardımcı oldular bu arada. Her konuda. Tuğçe olsun, yenge, Batu olsun. Aradığında direkt açıyorlar. Çok yakın takiptelerdi. İşte avukatlarla falan birlikte.
Sen beklemiyordun bu kadar çabuk olacağını.
Yok.
<laughs>
Yok, beklemiyordum. Yani on gün falan sürdü total.
Evet, yani her şey bittikten sonra evraklar aynen on gün içerisinde.
Aynen. Evraklar, evraklar hazır olduktan sonra on gün içinde e, vizeyi aldım. Ondan sonra Türkiye'den Amerika'ya geldim.
Şimdi bakalım işte burada işi öğreneceğiz.
Aynen.
Ondan sonra bir aynen ondan sonra bakalım nasıl bir yol çizeceğiz.
Biraz pişeceğiz.
Ee, şimdi çıkıp Porsche'ye bir süreceğiz. Bakalım Porsche sesi nasıl olmuş. Yanıyor, yanıyor.
Sese bak ya.
Bayağı başarılı gerçekten. Kardeşim West Racing yanlış olmasın. <laughs> Çok iyi. Şu an Map birdeyiz. Burble vesaire hiçbir şey yok duyduğunuz gibi. Sadece arabanın kendi o sesi çıkıyor. Abi inanılmaz bir ses. İnanılmaz gerçekten. Dur ne yaptın dur.
Harbi konuşuyor ya.
<laughs> Harbi konuşuyor araba gerçekten.
Ağzım kulaklarımda.
Dur bakayım dün gece ne yapmış anlat.
Of. Dün gece iyi uyumuş. Birkaç rüya gördüm diyor. Rüyamda diyor Lambo beni geçiyordu. Kabus. Bakayım sonra ne olmuş. Evet. <laughs> Güzel. Tamam, sakin ol, sensin. <laughs> Şimdi Map ikiye alacağım. Biraz burble'lı olacak. Bakalım nasıl çalışıyor burble'lar. Işıklardayız. Araba yavaş ama gerçekten sırf sesi için. Bu arada ben yavaş yavaş hızlanıyorum. Hani o kadar gitmiyor araba gerçekten. O kadar yavaş değil yani. <laughs> Hani o patırdama çünkü deviri yavaş yavaş çıkarıp attığında pat diye patlatıyor vites. O güzel oluyor. Seviyorum onu. Bakalım. Rengi de çok müthiş arabanın. Spek güzel yani. Tek sıkıntısı önü, ön lift yok arabada. Ön, ön süspansiyon kalkıp inmiyor. Bir yerlere girip çıkarken o eksik. Onun haricinde bence olması gereken bir şey yüzde yüz. Bu arada bunların fiyatını merak ediyorsanız bu arabalar yaklaşık iki yüz iki yüz on bin dolar burada. Bayağı pahalı. Eski model olmasına rağmen. Ama tabii değerini tutuyor Porsche. Bildiğiniz gibi dünyanın her yerinde aynı şey var. Porsche'ler için aynı şey geçerli. O yüzden çoğu insan o, yüzden, o sebep için alıyor. Değerini kaybetmesin diye. Bir de Amerika'da bütün arabalar değer kaybediyor. Eleman oradan başlıyor. <laughs> Ne duyuyorsunuz mu? Burble. Şu an Burble'lı. Şu an Map üçteyim. Sese bak amına koyayım. Uf. Ben bunu susayım böyle süreyim arabayı dak dakikalarca.
Ateş ediyor ateş.
Aynen.
Şu viteslerdeki patlaması çok güzel. Downshift'te. Ay.
Ses var ya, iki üç kilometreden duyuluyordur herhalde.
Evet evet, çok aşırı sesli araba. Bildiğin konuştuğunu duyamıyorsun arabanın içinde. Bilmiyorum ne kadar geliyor mikrofona da. <laughs>